Bir gün bir koyun Hazreti Süleyman'ın yanına gider ve şikayetçi olduğunu anlatır. Hazreti Süleyman kimden şikayetçi olduğunu sorar. Kurtlardan şikayetçiyim der. Kuzularımızı götürüyorlar der. Bize aman vermiyorlar der. Ve bunun üzerine Hazreti Süleyman kurtu çağırır ve kurta şikayetçi olduğunu söyler koyunun. Ve der ki, rızkını Allah veriyor. Elbette senin rızkın bu ama Allah başka bir yerden sana rızık verir. Gel vazgeç, bu kuzuları götürme. Nasihatına devam ederken o arada kurtun yerinde duramadığını fark ediyor. Sürekli hareket halinde. Kurta der ki, ey kurt, senin acelen mi var? Ben nasihat ederken sen hareketlisin. Bir yere yetişmeye çalışıyorsun. Ve kurt cevap verir. Evet ya Süleyman, kuzuların çıkış saati. Benim bir an önce çıkmam <laughs> lazım der. Nasihatları böyle dinlememek lazım.